Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin tam da şu anda sana karşı en gerçek duygusu, düşüncesi nedir diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar bekliyor olacak bugün bizi. Umarım sizlere faydalı, güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Bunu yapan tüm arkadaşlar tüm niyet ve enerjilere dahildir. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım, isterseniz hemen başlayalım. Aklınızdaki insanın enerjisi, sizin enerjiniz ve tabii ki ortak enerjiyi de bir alalım bakalım neler var. Şuradan da ekleyelim. Evet arkadaşlar, hadi bakalım aklınızdaki insanın enerjisine bir bakıyoruz. Evet, cesaretli, dürüst bir tutum sergilemek istiyor. Kendisini güçlü ve enerjik hissediyor ama bir o kadar da stratejik yaklaşan bir insan. Size bakalım, Uranüs etkisindesiniz. Özgürlük sevgisi var şu an sizde. Kendi yolunuza gitmek istiyorsunuz. Belki de bunu başlattınız, yapıyorsunuz. Hafif bir gerginlik, abartma eğilimi olabilir ve fikir değiştiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani tutarsız fikirler ve düşünceler içinde, eylemler içinde olabilirsiniz. Ortak enerjiye baktığımızda evet arkadaşlar, ailevi mevzuların gündem olduğunu söyleyebilirim. Biraz böyle ailevi sebepler araya girmiş olabilir. Bunun net bir şekilde aktarılmaması meydana gelmiş. Birbirinize bunu net bir şekilde açıklamamışsınız. Ailevi sebeplerden kaynaklanan durumları. Şu anda bunun bir farkındalığı var. Bununla bir yüzleşme durumu söz konusu. Fakat her iki taraf da birbirine net davranamıyor. Maalesef ki bir şeyleri açıklayamıyor. Yani söylemesi gereken şeyleri ya da farkındalığına vardığı, artık anladım, artık bir şeylerin farkındayım, idrakındayım dediği şeyleri aktaramıyor gibi. Ve bununla ilgili tabii ki çok fazla dua edildiğini görüyorum burada. Şanslı zamanları bekliyorsunuz. Çok istediğim bir ilişki ve bu olsun istiyorum diyorsunuz. Ama bunun için belki kendinizi aşmanız gerekiyor. Kendinizi o insana açmanız gerekiyor. Ve bunu da şu anda yapmadığınızı görüyorum. Her iki tarafta aynı durumda gibi gözüküyor. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Peki aklınızdaki insanın genel bir ruh haliyle başlayalım mı? Şu an kendini nasıl hissediyor? Bir bakalım. Anlık enerjilere bakıyoruz. Nasıl hissediyor kendini?
Bakalım. Evet, bir kere çok düşünüyor arkadaşlar. Çok fazla düşünen biri var burada. Bakın ermiş kartını verdi. Bu insan kendi içine biraz dönmüş olabilir. Kendi içiyle alakalı sorgulamalar yapıyor olabilir. Aldığı kararlar, şu andaki hayat yolculuğu, yaşam yolculuğu ve hatta şu anda ona engel olan, belki sizinle arasındaki engel olan durumlar ya da diğer engel olan durumlar hayatındaki, bunları çok fazla düşünüyor diyebilirim. Kendi içine dönmüş, biraz böyle sessiz olabilir ve bazı konularda güçlenmeye çalışıyor. Özellikle de göremediği detaylar konusuyla alakalı. Şu anda sizinle alakalı olur, kendi gündemiyle alakalı olur. Bakın biraz evvel söylemiştik zaten. Aradaki enerjide de çıkmıştı. Bir farkındalık durumu söz konusu. Bir şeyleri anlamak, bir şeyleri inceleme durumu söz konusu. Yani bu dönem kişi fark etmediği şeyleri fark ediyor olabilir. Çevresiyle alakalı, işiyle alakalı, sizinle alakalı. Hiç olmadığı kadar analiz ediyor olabilir. Hiç olmadığı kadar ayrıntılara takılıyor, detaylara iniyor olabilir. Bu konuda bir güçlenme var kişide arkadaşlar. Ve burada sizi kılıç kraliçesi olarak gördüğü çıktı arkadaşlar. Biraz sert görüyor fakat bu sert mizacın altında oldukça feminen, oldukça çekici, ona böyle çekici gelen, cazip gelen ve cinsel anlamda da onu yükselten biri gibi görüyor sizi şu anda. Ve aynı zamanda da bu insan şu anda hayatında büyük bir değişim ve dönüşümden geçiyor. Ya da gerçekten çok ciddi anlamda bitişler yaşadığını söylüyor. Bunun hayatını çok zorladığını ama şu anda bu aldığı kararların, yani değişim dönüşüm de olabilir ve tamamıyla bitirme kararı da olabilir. Bunun kendisine iyi geleceğini düşünüyor. Bulunduğu ortamda çatıştığı insanlar çok fazla. Özellikle sözleriyle, egolarıyla bu insanı bastıran kişi ya da kişiler söz konusu. Bunlarla bir rekabeti, bir savaşı var. Yani diyor ki etrafımda savaşlarım var. Yani rakiplerim var savaşmam gereken. Bu belki bir işle alakalı olur, projeyle alakalı olabilir. Yani kendisini çok rahat bir ortamda görmüyor. Mücadele veriyor bu insanlarla ve tabii ki bu insanların kıskançlığına, kötü sözlerine maruz da kalıyor olabilir. Peki sizinle ilgili durumlara bir bakalım. Sizinle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor? Sizinle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor aklınızdaki insan?
Evet, bir kere daha romantik olmalıydım diyor arkadaşlar. Daha istekli olmalıydım. Daha çok çalışmalıydım. Tabii bu iş kariyer anlamında çalışma olabileceği gibi burada bana daha çok yansıttığı biraz böyle şey konularıyla alakalı çalışmak, romantizm konuları, duyguyu ifade edebilmek, işte ne bileyim bir hediye almak, bir adım atmak, yani romantik, içinde romantizm barındıran, gerçekten sizi düşündüğünü belli bir adımla, somut bir adımla, duyguları da katarak ifade etmek. Aslında duygularda bu var. Yani bunu yapamadıysa aslında şu anda bunu yapmak istiyor. Çünkü dişil enerjisi de yükselmiş durumda. Yani böyle daha duygusal, daha yaratıcı, daha böyle ne yapabilirim, farklı bir fikirle nasıl gidebilirim şeklinde düşünüyor olabilir arkadaşlar. Tabii ki bir kısmı sizi de harekete geçirmek istiyor olabilir. Yani ne yaparak? Romantik adımlarla, güzel adımlarla, belki burada olduğu gibi bir çiçek alarak, bir hediye alarak, daha duygusal anlamda size yaklaşarak sizi harekete geçirmeye, eyleme geçirmeye çalışıyor da olabilir. Duygularında şu anda bu var. Ve şu anda bu insan kendi hayatında, güncelinde size karşı duygusal cimrilik yapmış belli ki. Bu duygusal cimriliğin maalesef ki ilahi adalet şeklinde ödediğini söylüyor arkadaşlar. Ya bir yerden kötü haber almış, ya arası iyi olan insanlarla arası bozulmuş, ikili ilişkilerde dikiş tutturamamış olabilir. İş anlamında belki önüne çıkmıştır. Yani türlü türlü alanlarda size yaptığı bu duygusal cimrilik şu anda bu insanın da yaşadığı bir şey gibi gözüküyor. Dolayısıyla ilahi adaleti yaşıyorum, bir şeylerin bedelini şu anda ödüyorum dediği bir durumu var. Ve bu kişi şu anda yönünü kaybettiğini düşünüyor arkadaşlar. Tabii bir anlamda kendini arayan, kendini bulan, yolun başında bir insan da olabilir. Ya da hayat düzenini tamamıyla değiştirmiş, farklı bir yöne girmiş ve bu yüzden de kendini bulmaya, kendini inşa etmeye çalışan biri de olabilir. Ama burada duygusal konuları da verdi arkadaşlar. Burada yönünü kaybeden biri var. Bakın bir tarafta size sahip olmayı çok istiyor, sizi çok arzuluyor. Hatta kimseyle paylaşmak istemiyor. Ama bir tarafta da bu romantizmi, bu duyguları, bu teklifleri nasıl yapacağını bilemeyen birinden bahsediyoruz. Ve dolayısıyla kafam çok karışık. Evet, ona karşı romantik hisler içindeyim. Ona güzel bir hediyeyle, güzel bir adımla gitmek istiyorum. Hatta bakın burada olduğu gibi her iki kartta da çiçekleri verdi. Böyle kırmızı çiçeklerle, kırmızı güllerle belki gelmek istiyor. Bunu vermek istiyor size. Fakat dediğim gibi tam olarak sürece hakim olabilecek miyim? Tam olarak bir şeyleri yoluna sokabilecek miyim diyor. Çünkü burada sahip olmayla ilgili bir durum var. Benim anladığım. Siz eğer özgürlüğünüze çok düşkün bir insansanız mesela size tam olarak sahip olamayacağını düşünüyor olabilir.
Çok başına buyruk biri olabilirsiniz. Bundan böyle düşünüyor olabilir. Ya da kendi şartlarından dolayı tam olarak size ve sürece sahip çıkamayacağını düşündüğü için bu tarz romantik adımları size yapmayı çok istese de, romantizmi yaşamak istese de bu konuda ne yapacağını bilemeyen biri var gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, şu anda böyle bir durum içinde ve hatta şunu söylüyor, bakın burada bir yüzük kartı vardır. Yüzük tabii ki evlilik ve teklif anlamına gelebileceği gibi bir kısmı için verilen sözleri de ifade eder. Sadakat sözleri olabilir, verdiği farklı sözleri tutmak olabilir. Bunu da yapamadım diyor. Bakın kule kartını vermiş. Yani bu insan size çok ani yıkımlar yaşatmış olabilir. Çok ani değişimler, keskin değişimler yaşamış olabilirsiniz. Biraz bundan bahsediyor. Fakat bu tamamıyla bir bitişi simgelemiyor bizim için diyor. Çünkü belki de böyle bir teklifle geleceği anda büyük bir yıkım yaşadınız. Ya da ilişki gerçekten çok iyi gidiyordu. Bir takım sözler verilecekti. Bir takım bağlılıklar devreye girecekti. Ama bir anda bir yıkım yaşadınız sizinle alakalı ya da kendi güncellerinizle alakalı. Bunun tam bir bitiş olmadığını düşünüyor. Bunun bir mola, bunun bir dinlenme, belki de kendini bulma ihtiyacıyla alakalı bir durum olduğundan bahsediyor. Eğer bir geri çekilme durumu varsa ve bu arada bu mental yorgunluğu, duygusal yorgunluğu da atmak istiyorum. Ya da atmamız için bizim için bir fırsat aslında diyor. Yani dolayısıyla belli bir oranda bu insanın size aslında bağlılığı devam ediyor. Sürecin bitmediğini, sadece bir mola, sadece bir dinlenme ve yorgun olduğunuz alanlardaki o yorgunluğu atma durumu olduğunu söylüyor. Ki zaten burada zaman kartını da verdi arkadaşlar. Yani bu kişi zamanın aslında bir şekilde size iyi yönde akacağını düşünüyor. Karmaşadan kurtulacağını ve bu durumun düzlüğe çıkacağını düşünüyor ve mücadele etmek istiyor. Şu an direndiğim şartlarım var diyor. Bu direndiği şartlar kendi günceli olabilir, sizinle alakalı olabilir. Bunlara direniyorum, mücadele ediyorum. Uygun zamanda uygun şekilde geleceğim, bu adımla geleceğim diyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada siz çok bağımsız bir karakterseniz ya da çok üstün biriyseniz bu insandan biraz böyle size sahip olamayacağını, size kontrol edemeyeceğini düşünüyor olabilir ya da kendi sürecinden ötürü bunu yapamayacağını düşünüyor olabilir. Zaten kişiyi ikileme götüren durum bu. Ama sonuçta son tahlilde sizi bu şekilde görüyor arkadaşlar. İmparatoriçe olarak görüyor. Yani bu da nedir? Dişil enerjisi oldukça yüksek. Dış görünüş olarak onun oldukça beğendiği yapıda bir insansınız. Keza aynı şekilde karakter olarak da öyle. Belli bir ağırlığı, belli bir otoritesi, belli bir aurası olan ve tabii ki özgürlüğüne düşkün ve başarılı bir insandan bahsediyoruz burada. Sizi bu şekilde görüyor. Duygular bu şekildeydi. Peki o zaman soralım, bu insan sizinle ilgili hangi adımları atmayı düşünüyor? Buna da bir bakalım. Sizinle ilgili hangi adımları atmayı düşünüyor? En kısa süre içinde sizinle ilgili hangi adımları atmak istiyor?
Evet, burada arkadaşlar kesinlikle bir araya gelme durumu söz konusu. Bunu söyleyeyim. Yani bu insan size hem duygu anlamında bir adım hem de içinde somutluk barındıran, yani bu bir hediye olabilir, bu bir maddi kazanç olur. <clears throat> Gözle görülür, elle tutulur bir adımla size gelme niyeti içinde. Burada değnek dörtlüsüyle birlikte bir buluşma da gündemi var arkadaşlar. Hatta bir kısmı belki kişinin bu adımıyla birlikte ciddi kararlar da alabilirsiniz. Yani güzel ciddi bir teklif de gelebilir evlilik ya da bağlılık yönünde. Ve uzak yerlerde oturuyorsunuz büyük ihtimalle. Burada bir uçak seyahati gözüküyor ya da işte farklı şekillerde bir seyahat de olabilir ama spesifik olarak bunu verdi. Bu şekilde bir araya gelme durumu söz konusu. Ve maddi anlamda da size yara veren, maddi anlamda da size hiçbir şekilde katkısı olmayan bir insansa ya da kendini kariyer anlamında geliştirememiş bir insansa mesela bu konularla alakalı da güzel ve sağlam bir şekilde iyi bir kariyer, iyi bir iş, maddi anlamda güce gelmiş bir vaziyette sizin karşınıza gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi sadece maddi bir adım yok burada. Duygusallık da barındıran, hatta içinde teklif de barındıran ve bu manada gerçekten beni seviyormuş, aslında boşu boşuna kendi kendime bir şeyleri kuruyormuşum dediğiniz bir duygu da hissedebilirsiniz. Bunu söylüyor. Ve bunun dışında bu insanın bir mahkemesi varsa bu sonuçlanabilir arkadaşlar. Ve burada uzun vadeli bir ilişki olacağını görüyorum değnek ikilisiyle birlikte. Uzun vadeye yayılan güzel adımlarla aslında birbirinize pek çok konuyu da açtığınız, içinden geçen duyguları, içinizden geçen duyguları tüm çıplaklığıyla söylediğiniz, açık iletişime geçtiğiniz bir süreç açığa çıkacak gibi gözüküyor. Ve burada siz bu kişiyi hem çok duygusal hem böyle çok işinde gücünde maddiyata da önem veren, hem bir o kadar da imparatoru vermiş, ilişkideki kontrolü ele geçireyim kafasında gördüğünüz, yani pek çok karakteri iç içe gördüğünüz bir tutum sergileyebilir size. Bu şekilde karşınıza çıkabilir. Yani güçlü bir duruş görüyorum burada. Duygular var, mantık var. Maddi anlamda kendini ve sizi kalkındırma var. Somuta yönelik adımlar söz konusu. Ve merkeze verdiği kartta değnek dörtlüsü bir buluşma gündemi var. Romantik bir buluşma olacak gibi gözüküyor. Kafanızdaki o soru işaretlerini, acaba seviliyor muyum, sevilmiyor muyum, değer görüyor muyum, görmüyor muyum? Bunları aslında kafanızdan atmanıza sebep olacak güzel bir buluşma olacak gibi gözüküyor. Hatta bir kısmı acaba bu ilişki ciddiyete gider mi şeklinde kuruntular yaşıyorsa, ikilemler, karamsarlıklar yaşıyorsa aslında bir kısmınız için de güzel bir dönem başlayacak gibi gözüküyor. Bu da işin ciddiyete binmesidir. Bu da ilişkinin işte nişanlılık olur, bağlılık içeren uzun vadeli bir ilişki olur, evlilik olur. Tabii ki ilişki durumunuza göre düşünün. Bu tarz bir yola da girebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldi. Umarım hepiniz için tüm güzellikler en kısa sürede gelsin arkadaşlarım. Ve son olarak da melek kartlarından seçmek istiyorum. Şu an neyi bilmeniz gerekiyor? Evet, düğün dedi arkadaşlar. Bakın zaten merkeze de değnek dörtlüsünü vermişti. Yani bir kısmınız evlenebilirsiniz bu insanla. Bir kısmınız ciddi bir ilişki yoluna girebilirsiniz. Kart da bizi destekledi aslında. Şöyle söylüyor, diyor ki evlilik sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan. Evet. Bu şekilde geldi. Umarım hepiniz için gönlünüzde ne varsa en kısa sürede ama en kısa sürede gerçek olsun diliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda tekrar sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.